Hepinize merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyuna daha yeni gelmiş olan bu kulaklığın değerine bakacağız. Yani Trading Hub'ta neye karşılığına trade'liyorlar, offerları neler, yani teklifleri neler, buna bakacağız. Ee, ama önce şunu söylemek istiyorum. Ee, kısa bir süre önce Discord sunucusu açtım. Oraya gelebilirsiniz. Orada çok eğleniyoruz, sohbet ediyoruz. Ee, bana oradan e, bulduğunuz artifactleri gönderebilirsiniz. Zaten bir iki video öncesinde söylemiştim. İstek geldiği için e, bir outfit hack videosu çekmek istiyorum. Oradan da bana bulduğunuz outfit hackleri gönderebilirsiniz. Veya yani bir sürü böyle eğlenceli <laughs> şey var. Öyle gelebilirsiniz. E, sabitliyorum da büyük ihtimal koyarım. Ve Discord'a gelen ilk on kişiye güzel bir rol veriyorum. Onu da söylemiş olayım. Hadi videomuza geçelim. Hemen ben şöyle bakacağım. Biri bana trade attı. Hemen onu e, şöyle. Hi diyelim. Sanırım kulaklık için offer yapmak isteyecek. Can I offer? Evet, kulaklık için. Can, you can offer. Oo. Bayağı iyi. Çok iyi bir offer sundu fakat bunlar yüzden bende var ve zaten trade'lemeyi düşünmüyorum. Sadece teklifini merak ettim. Bence ama gayet iyi bir teklif arkadaşlar. Ama bence bu kadar da değerli değil yani. Yani benim düşüncem ama bilmiyorum. Bakalım diğer kişilerin offerlarına da biraz bakacağız. Diyelim ki <laughs> şaşırdı sanırım. Bunun anlamını çok bilmiyorum. Ee, bakalım başka bize offer yapmak isteyen olacak mı? Hemen bye diyelim bu kıza. Bye diyeceğim. Evet, çok da çünkü uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim. Bu arada şu an aklıma geldi. Discord sunucumda sizlerle çektiğim fotoğrafları da paylaşacağım. Ee, o yüzden öyle. Oraya gelip bakabilirsiniz. Okey dedi. Ya hadi ama okey deme. Ha, one more time. One more time mı? Ha, bunlar bende var. Bunlar çok değerli şeyler değil. Biz, bu kız çok değerli şeyler vermedi ama az önceki kız bayağı pahalı şeyler vermişti.
Ama güzel bir offer. Aa, bu bende yok gerçekten. E ama şu küpelerden var. Şu earrings'ten de var. Ee, ben... Bu arada Moncheri şeyin vardı. O bayağı iyi. Ama o da bende var. Biliyorsunuz bende bütün Moncheri seti var. Çok yok ama güzel. Şimdi direkt yüzüne kapatmak zorundayım offer çünkü. Yani bende yok ama evet. Bu kız o kadar değerli şeyler vermedi. Az önce kız bize etekler falan filan vermişti. Ama bu sefer gayet bence adil bir trade oldu. Ben beğendim. beş yüz de elmas veriyor aynı zamanda. Ee, bence değeri zaten böyle bir şey arkadaşlar. Yani bize böyle bedava itemler falan verdi. Ee, yani bedava değil de bir yani paralı birazcık. Yarısı paralı yarısı e, bedava itemler verdi. Hemen bakalım hangisini vermişti bize şuradan. E, şunlardan birini verdi. Bakın sekiz bin işte. Yani böyle şeyler verdi. Yani o kadar da değerli şeyler vermedi. Ama ilk e, trade yaptığımız kız bayağı bir şeyler verdi. Yani bence değeri zaten bu e, şeylerde. Yani böyle bedava itemler vererek bence alabilirsiniz. Kaç elmas verirler bilmiyorum. Yani benim düşüncem de zaten bu ikinci trade'deki gibi oldu arkadaşlar. Sizin düşünceleriniz neler? Veya siz olsanız ne teklif ederdiniz bu kulaklıklara? Bu arada eğer nasıl alındığını bilmiyorsanız bir önceki videoma bakabilirsiniz. Ee, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. beş yüz aboneye doğru yaklaşıyoruz. Çok hızlı gittik bence. Bay bay.